Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Ethereum şu anda üç bin seksen dolardan işlem görmekte. Geçtiğimiz hafta Bitcoin'in altmış bin doların altına gerilemesiyle birlikte Ethereum'da yaklaşık iki bin sekiz yüzlere kadar gerilediğini gördük arkadaşlar ve akabinde de zaten altcoin'lerde yüzde yirmilere varan düşüşleri görmüş olduk. Peki şu anda altcoin alımı yapmak için veya Ethereum alımı yapmak için uygun bir zamanda mıyız, yoksa düşüşler bir süre daha devam edecek mi? Ethereum tarafındaki güncel beklentilerimiz nelerdir? Tüm detayları bu videoda net bir şekilde anlatıyor olacağım arkadaşlar. Ayrıca videonun sonlarına doğru güncelde şu anda mevcutta altcoin'ler tarafında balina aktivitesinin yoğun olduğu altcoin'leri de gösteriyor olacağım. Balinaların genellikle işlem yaptığı altcoin'leri tercih etmek gerçekten büyük fayda sağlıyor. Balinalar neredeyse hangi altcoin'de işlem yapıyorsa genellikle o altcoin'lerde güzel yükseliş potansiyelleri en azından kısa vadeli dönemlerde yakalayabiliyoruz arkadaşlar. Yine bu video içerisinde balinaların şu anda aktif olarak işlem yaptığı altcoin'leri de gösteriyor olacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle kısa vadeli trend yapısını anlayalım. Akabinde zaten güncel verileri sırasıyla anlatıyor olacağım. Kısa vadeli düşen trend yapısı zaten Ethereum tarafında devam ediyordu. En son iki hafta önce video yayınladığımızda Ethereum fiyatı şöyle üç bin altı yüz civarlarındaydı. Düşen trendin henüz kırılmadığını anlatmıştık. üç bin yedi yüz üzerinde, şu bölgenin üzerinde kapanışlar görmemiz gerektiğini anlatmıştım. Ancak bu seviye kırılamadığı için düşüşün çok çok daha derinleştiğini ve fiyatın üç bin altı yüzlerden iki bin sekiz yüze kadar gerilediğini gördük arkadaşlar. Hatta Bitcoin'in desteği kaybetmesiyle birlikte burada Ethereum'un düşen trend desteğinin bile altına sarkarak çok ciddi bir düşüş yaşadığına birlikte şahit olduk arkadaşlar. Güncel durumda henüz düşen trendten Ethereum çıkabilmiş değil. Sol tarafta hacim barlarını görüyorsunuz. Bunlar fiyat üzerindeki hacim seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. Önemli destek ve dirençleri anlamak için genellikle bu şekilde hacim barlarını kullanıyoruz. Burada hacimin yoğun olduğu, pik yaptığı seviyeler genellikle destek direnç olarak çalışabilecek bölgelerdir arkadaşlar. Güncel durumda mesela dip seviyede en çok hacimin şöyle üç bin dolar civarında gerçekleştiğini görüyoruz. Burada ise bakın bir boşluk var. üç bin yüz seviyesinden sonra buraya kadar hacimler yoğun ama burada fiyat bir boşluğa giriyor. Burası hacim boşluğu diyoruz arkadaşlar buna. Hacim boşluğunda fiyat genellikle agresif ilerleyebilir. Çünkü burada geçmişte herhangi bir hacim olmamış, herhangi bir işlem olmamış. Dolayısıyla bu aralık aslında herhangi bir önem arz etmiyor deriz. Dolayısıyla arkadaşlar buradan çıkarmamız gereken şu: güncel durumda hacimin en yoğun olduğu seviye üç bin yüzleri göstermekte. üç bin yüz bölgesi aşılabilirse burada bir hacim boşluğu olduğu için fiyatın hızlı bir şekilde şuraya kadar en azından üç bin dört yüz üç bin beş yüz aralığına kadar hızlı bir şekilde yükseldiğini görebiliriz. Bu aralık hacim boşluğu olduğundan dolayı burada herhangi bir direnç şimdilik görünmüyor ve üç bin dört yüz üç bin beş yüz bandına kadar önümüz açık olacaktır. Yani yükselişin başlayabilmesi için kısacası buradaki şu anda üç bin yüz yüz elli aralığının aşılması gerekiyor arkadaşlar. Bu bölge aynı zamanda Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı direnci. Genellikle bu tarz düşen trendler oluştuğunda bu impulsif harekete, en büyük harekete Fibonacci tool'unu çekeriz arkadaşlar. Şu anda da çektiğimizde bakın sıfır iki yüz otuz altı seviyesinin üç bin yüz doları gösterdiğini görüyoruz. Yani burası arkadaşlar trend dönüşlerinde ilk sinyali veren seviye kesinlikle sıfır iki yüz otuz altı kademesidir. Şu fitilleri dahil etmezsek, dip seviyelerden alırsak, yani mum diplerinden alırsak da üç bin yüz elliyi göstermekte. Yani garanti olması için üç bin yüz elli kademesi takip edilebilir. üç bin yüz elli aşıldığı anda genellikle trend dönmüştür deriz ve sıfır beş sıfır altı yüz on sekiz aralığı altın oran takip edilir. Bu da zaten üç bin dört yüz üç bin beş yüz aralığını gösteriyor. Şu anda Ethereum'un döndüğü, artık yükselişe geçiyoruz diyebilmek için kesinlikle üç bin yüz elli üzerinde hacimli mum kapanışları görmemiz gerekiyor arkadaşlar. üç bin yüz elli aşılmadığı sürece şu anda henüz döndük diyemeyiz ve dikkatli olmakta fayda olacaktır. üç bin yüz kademesinin, üç bin yüz elli bölgesinin önemini, e, teknik verilerle net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Şimdi biraz da diğer verilere bakalım arkadaşlar. Analizimizi destekleyen pek çok veri var. Bunları anlatıyor olacağım ama onun öncesinde şu anda O K X T R'nin düzenlemiş olduğu bir etkinlik var arkadaşlar. O K X Türkiye'nin düzenlemiş olduğu Sui Öğren ve Kazan etkinliğine katılarak yedi Sui'lik bir ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. Etkinliğin koşulları ve katılım çok basit. Burada beş adet kısa bilgilendirme oluyor ve akabinde bununla ilgili bir quiz test çözüyorsunuz. Oldukça basit, hemen geçebileceğiniz bir adım. Akabinde on Sui stake etmeniz gerekiyor. Bunları stake ederek yedi gün boyunca tutuyorsunuz ve akabinde yedi Sui hesabınıza yatırılmış oluyor arkadaşlar. Bunun güncel değeri şu anda beş dolar iki yüz T L civarında diyebiliriz. Çok ciddi bir rakam değil elbette ama yine de, e, ödediğiniz komisyonlara en azından gider bu para. Komisyonsuz işlem yapmış olursunuz. Zaten, e, O K X T R'de şu anda ilk üç ay boyunca yaptığınız işlemlerde piyasa yapıcı olursanız herhangi bir komisyon ödemiyorsunuz arkadaşlar. Yani limit emirlerde komisyonsuz bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Bu tarz ödülleri kesinlikle küçümsemeden katılmanızı tavsiye ederim. Zaten O K X T R'de oldukça güzel ve kullanışlı bir borsa olmuş. Çok yakın zamanda açıldı. Ama buna rağmen mesela bankanız üzerinden Türk lirası transfer ettiğinizde saniyeler içerisinde O K X T R hesabınıza geçiyor. Aynı şekilde çekim yaptığınızda da çok hızlı bir şekilde banka hesabınıza geçiyor arkadaşlar. Yani oldukça hızlı işlem yapabileceğiniz işlevsel bir borsa olmuş. Zaten global borsalara U S D T aktarımı yapımı için de buradan Türk lirası hemen aktararak U S D T alıp global borsalara çekebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla O K X T R üzerinde zaten hesap açmanızı kesinlikle öneriyorum. Açıklama kısmında bulunan linke tıkladığınızda sizi bu sayfaya yönlendirecek. Buradan hemen koşulları kabul ederek hesap aç butonuna tıklarsanız e-posta adresinizi girerek hemen kolayca bir dakika içerisinde hesap oluşturabilirsiniz. Hemen hesap oluşturduktan sonra da Türk lirası mesela aktarmayı denerseniz zaten saniyeler içerisinde geçtiğini göreceksinizdir. Oldukça işlevsel bir güzel bir borsa yapmışlar. O K X Türkiye ekibini gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Etkinliğe katılın ama katılmayacak olsanız dahi kesinlikle O K X T R hesabı açmayı unutmayın. İleride büyük faydalarını göreceksinizdir. Şimdi biz tekrardan videomuza dönelim ve güncel metriklere birlikte bakalım arkadaşlar. İlk bakacağımız veri elbette Spot C V D olacak. Spot C V D'ye büyük ve küçük yatırımcılar özelinde bakmak gerçekten büyük fayda sağlıyor arkadaşlar. Sol tarafta kırmızı çizgiyle görmüş olduğunuz cüzdanında ciddi miktarda Ethereum bulunan yatırımcılar, yani aslında balinalar diyebiliriz. Sağ tarafta ise küçük yatırımcıları daha az miktarlarla işlem yapan yatırımcıları görüyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafa baktığımızda aslında burada balinaların E T F beklentisiyle birlikte alım yaptığını, hatta E T F onaylandıktan sonra yine ciddi alımlar yaptığını görüyoruz. Elbette E T F'in haberinin soğumasıyla birlikte bir miktar satış yaptılar ama büyük ölçekte şöyle uzun vadeli görünüme baktığımızda genel anlamıyla ellerindeki Ethereum miktarını korumaya devam ediyorlar. Ama sağ tarafa baktığımızda aynı süreçte küçük yatırımcılar ne yapmış? Sürekli olarak satışa devam etmişler. Ellerindeki Ethereum miktarı sürekli azalmış. Yani aslında küçük yatırımcıların bu noktada yavaş yavaş saf dışı kaldığını söyleyebiliriz. Büyük yatırımcılarınsa son dönemde tabii ki satış yapmaları negatif ama genel anlamıyla ellerindekini tutmaya devam ediyorlar. Bu da elbette uzun vadeli görünümün pozitif kalmasına sebep oluyor arkadaşlar. Zaten Spot E T F çok yakında işlem görmeye başlayacak. Spot E T F ile de birlikte yatırımlar artarsa muhtemelen Ethereum tarafında çok daha pozitif bir görünüm bizleri karşılıyor olacak arkadaşlar. Zaten şöyle baktığımızda şu anda güncel durumda otuz iki milyon adetten fazla Ethereum stake edilmiş vaziyette, yani kilitlenmiş vaziyette. Stake edilmesi elbette satış baskısını azaltıyor. Burada düzenli olarak zaten bu miktarın sürekli arttığını görüyoruz arkadaşlar. Stake edilen Ethereum miktarının artması şu an dolaşımdaki miktarın aslında satış baskısının azalmasına sebep oluyor. Şu anda dolaşımdaki arz yüz yirmi milyon civarında. Yani mevcut arzın yaklaşık yüzde otuzu şu anda kilitli arkadaşlar ve bu da son derece pozitif bir durum. Dolaşımdaki arzın yalnızca yüzde yetmiş beşi, e, alınıp satılıyor diyebiliriz. E, bu da tabii ki güncel durumda satış baskısını azaltan sebeplerden bir tanesi. E T F onaylanırsa, E T F'e ciddi girişler olursa Tabii ki E T F kuruluşları da bu Ethereum'ları alıp saklayacakları için bu da yine fiyata pozitif etki edecektir diyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar E T F onaylandıktan sonra da daha pozitif konuşabileceğiz. Spot C V D'ye borsalar özelinde baktığımızda da aslında Spot C V D'nin düştüğünü görüyoruz. Balinalar alım yapıyor diyoruz ama bu uzun vadeli görünüme baktığımızda alım yapıyorlar ama kısa vadede elbette satış yaptılar zaten. Şu anda da güncel durumda hem Binance tarafında hem Coinbase tarafında henüz bir toparlanma yok. Videonun başında kısa vadeli grafiklerde bahsettiğim gibi üç bin yüz elli bölgesi kilit bir seviye. O kademe aşıldığı anda belki çok daha pozitif konuşabiliriz. Spot C V D muhtemelen yükselişe geçebilir ama üç bin yüz elli aşılımını görmeden dikkatli olmakta, temkinli davranmakta fayda olacaktır arkadaşlar. Balina aktivitesi de zaten henüz pozitife geçmedi. Kırmızı bölgede ilerlemeye devam ediyoruz. Eksi dört gibi bir değer söz konusu. Eksi onlardan eksi dörde yükseldik. Bu son derece güzel ama henüz pozitife geçmiş değiliz. Bu da tabii ki yine videonun başında bahsettiğim gibi muhtemelen üç bin yüz elli kırılımıyla olacaktır. Çünkü üç bin yüz elli kırılmadan Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı bölgesi aşılmamış oluyor. Elbette hacimli bir direnç kırılmamış oluyor. Dolayısıyla alım yapmak için herhangi bir sebep bulunmuyor. Fiyat düşen trendde olduğu için burada düşen bıçağı tutmaya gerek yok. Öncelikle önemli bir direncin kırılması gerekiyor. Fiyatın kendini ispatlaması gerekiyor. Akabinde de zaten muhtemelen girişler olacaktır. Balina aktivitesi pozitife dönecektir ve çok daha, e, pozitif verileri konuşuyor olacağız. Tabii ki bunlar üç bin yüz elli kırılımıyla olacaktır. üç bin yüz elli kırılımını görmeden aceleci davranmaya kesinlikle gerek yok. Likidasyon haritasına baktığımızda burada arkadaşlar E T F beklentisiyle açılan işlemlerin büyük ölçekte temizlendiğini görüyoruz. Mesela E T F şuradaki hacimli mumda onaylanmıştı. Burada mesela açılan işlemlerin burada likit edildiğini görüyoruz. Bir kısmı üç bin bölgesinde likit edildi. Burada likidasyonların yoğun olduğu bir kademeydi. En son kalan kısım da zaten iki bin sekiz yüz bölgesinde likit edildi. Güncel durumda şöyle bakacak olursak iki bin yedi yüz seksen civarlarında, iki bin sekiz yüz civarlarında halen long likidasyonlarımız bulunuyor elbette. iki bin beş yüze kadar bu aralıkta long likidasyonlarımız mevcut. Yukarı tarafta ise üç bin beş yüzlerden başlayarak dört bine kadar short likidasyonları yoğun. Ayrıca şurada dört bin beş yüz kademesinde de bir miktar likidasyon bulunuyor arkadaşlar. Güncel durumda üç bin yüz elli aşılımı gerçekleşirse, üç bin yüz elli bölgesi kırılırsa muhtemelen şöyle zaten üç bin beş yüze kadar önemli bir direnç yok diyoruz. Önemli bir likidasyon da bakın bu bölgede yok. Burası maviyle taralı. En, e, ilk, ilk kademe yani ilk likidasyonumuz üç bin beş yüz seviyesinde. Burada zaten herhangi bir direnç de yok. Herhangi bir önemli bir seviye yok. Yani üç bin beş yüze kadar üç bin yüz elli kırıldığında Önümüz açık olacak bir yükseliş bizleri bekliyor olur ama üç bin yüz elli kırılmadığı sürece belki fiyatın tekrar alt tarafa inerek iki bin sekiz yüz bölgesinde kalan likidasyonları da temizlediğini görebiliriz. Bu yüzden üç bin yüz elli kırılmadan dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Videonun başında balina aktivitesinin yoğun olduğu altcoin'leri de göstereceğimden bahsetmiştim. Şu anda güncel durumda mesela en üstte sarıyla çizilmiş olan yaklaşık on sekiz gibi bir değere sahip olan Bonk var arkadaşlar. E, meme coin'ler arasında şu anda işte Floki tarafında, Pepe tarafında e, veya Shiba tarafında, Dogecoin tarafında balina aktivitesi yoğun değil ama balinalar şu anda e, Bonk üzerinde işlem yapıyorlar arkadaşlar. Bu da tabii ki fiyatın yükselme potansiyelini arttırıyor. Biraz daha aşağı indiğimizde A R tarafında balina aktivitesi yoğun, B E C tarafında balina aktivitesi keza yoğun. Ee, Biko tarafında biraz düşük arkadaşlar. Bu üç değil, en azından böyle beş altılara çıkmasını isteriz. B L Z tarafında balina aktivitesi mevcut. Hemen aşağı indiğimizde Multiverse X tarafında balina aktivitesi var. Paxos tarafında yine balinaların işlem yaptığını söyleyebiliriz. C T O tarafında çok az, L D O ve Lina tarafında da bir miktar balinaların işlem yaptığı söylenebilir. Metis tarafında yine balinalar işlem yapıyor. Hemen alta indiğimizde Maker tarafında uzun süredir devam eden yoğun bir balina aktivitesi var. Maker gerçekten balinaların tercih ettiği bir proje ve gerçekten güzel yükselişlerde son dönemde yaşadığına şahit olduk. Bir alta indiğimizde Ordi tarafında yine balina aktivitesinin yoğun olduğunu görüyoruz. Rune tarafında ve Sei tarafında da balina aktivitesi yoğun denilebilir arkadaşlar. Bir alta indiğimizde yine T I A tarafında da balina aktivitesinin yoğun olduğunu görüyoruz. Uniswap'te de bir miktar balinalar var ve son olarak Z E C tarafında da balina aktivitesi yoğun. Yani markette on binlerce proje var ama şurada bakın yaklaşık on on iki tane projede balinalar yalnızca işlem yapıyorlar. Balinaların işlem yapması yükselişlerde bu projelerin daha ön plana çıkmasını, daha fazla yükselmesini sağlıyor. Keza tam tersi düşüş anlarında da daha az zarar görmesini, daha az düşmesini sağlıyor arkadaşlar. Balina aktivitesinin yoğun olduğu projelerde yine izleme listenizin bir köşesinde dursun. Performansını takip ederseniz bu projelerin sürekli ön planda olduğunu göreceksinizdir arkadaşlar. Bir yere not alın bunları ve bir iki hafta boyunca takip edin. Bakalım neler olacak. Muhtemelen e, pozitif bir seyir bu altcoin'lerde olabilir. Bu videomuzda Ethereum tarafındaki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik arkadaşlar. Fikir vermesi açısından balina aktivitesinin yoğun olduğu birkaç altcoin'i de yine göstermek istedim. Umarım Ethereum hakkında ve altcoin'ler hakkında aklınızda net bir fikir oluşmuştur. Güncel Ethereum analizimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.